Merhaba arkadaşlar, bugün Uygar ve Güney ile Ölü Raylar oynayacağız.
Beni tanıyorsunuzdur. Uygar'ı.
Evet, Uygar şu an.
Ben
Uygar şimdi geliyor. Gel. Kim başlatıyor? Ben açıyorum odayı.
Tamam.
Gelin. Evet. Şimdi yapmamız gerekeni söyle Uygar Bey. Uygar Bey, yapmamız gereken.
Beyin canavarını öldürmek. Sonra satmak.
Yani boss diyelim, boss diyelim, boss.
Boss işte boss. Boss ya da bey canavarı. Bak.
Bak.
Şimdi altını bana salın.
Tamam.
Şimdi biriniz iki tane bandaj alsın.
Altı.
Ha yok. Biriniz de tamam, bekle. Dur şimdi nasıl?
Ben iki tane bandaj alırım. Ben bandaj alırım. Uygar sen şey yap.
Bekle.
Kömür.
Tamam.
Güney iki bandaj al. Ben de bir tane alırım. Çünkü benim param 10 kalıyor.
Şey.
Sen Güney, sen kendine ve Uygar al.
Uygar kömür al.
Kendine ve Uygar al Güney.
Ay canım
Uygar sen de kömür al. Sen paranı harcama, kömür al.
Tamam.
Ben zaten benim 10 param kalacağı için ben alacağım kendime. Güney sen Uygar ve kendine al şeyi.
Oyun yüklenir misin artık?
Uygar'ı ver, ben gidiyorum kendime bandaj alacağım.
Ben oyun yüklenmiyor ya. Geliyor muyum ben şu anda?
Şu an Uygar'ı bekliyoruz. Uygar Bey, neden oyununuz yüklenmiyor acaba?
Bilgisayarın 5 günlük olduğu için olabilir mi?
Uygar Bey.
Neyse, bekleriz Uygar'ı, bekleriz Uygar'ı.
Bandajınızı alın.
5 yıl sonra gelir ya.
Doğru ya, ben bunu neden var ha?
Yani 5 en fazla ne kadar olabilir ki Yiğit yani? Çok az değil mi? 5 gün yani ne kadar olabilir?
Aynen yani 5 gün ne olacak?
5 gün değil. 5 Çık.
Uygar kafana sıkarım.
Ne? Kafanı sıkma. Ben daha yeni bucuk yaptım.
<laughs> Uygar şu an görsen korkarsın var ya, ekranı görsen korkarsın.
Daha yeni mi bu?
Görüntülü ara lan.
Ya evet la. Şimdi benim bandaj, bu bandaj kimin bandajı?
Ya oyun bir saattir öyle. Ben de.
Bu Uygar'ın herhalde. Bende bandaj var. Uygar'ın bekliyoruz şu an.
Hareket ediyorum ben.
Sen hareket ediyorsun.
Ama oyun yüklenmiyor.
Lan ben reset mi atsam ya?
Reset nasıl atacağım? Sonra şey gidiyor.
Atmadan atacağım.
Atmadan atmak.
Göstereyim mi?
Gösterme. Bak gidersin sonra.
Evet.
Evet, 2 saat önce başlayalım.
Harbi 2 saat videoya başlayamadık.
Durduralım mı?
Tamam, Uygar yüklenene kadar durduralım videoyu hemen. Bizde durdurma böyle. Pardon <laughs> yani. <laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle bir sorun oldu.
Ben şu biliyorum.
Uygar yüklenemediği için baştan başlayacağız. Başlıyoruz.
Hadi sür.
Arkadaşlar tamam, yine başladık. Uzun bir aradan sonra. Şimdi 3 kömürümüz vardı. Hepsini kullandım. Bandajlar.
Gideyim mi?
Git git. Git, ben başladım videoyu.
Hadi bak.
Çuf çuf.
Çuf çuf.
Bu video kaç like gelirse part 2.
Partika olacak mı bilmiyoruz ki.
Ama doğru, o da var.
Ama yani 10 like gelirse part 2 ya.
10 like.
Tamam.
Bir de sen 900 abone olmuşsun.
Evet, teşekkürler. Ya 1000 olunca zaten ona özel bir video çekeceğim.
Evet. Ne ya? Öbür Antarktika seferine 4 like gelmiş ya.
Harbiden. Ya ona da buradan görenler ona da bir like atabilir mi videodan sonra?
Ondan bir tane like'ı ben attım.
Ya arkadaşım Allah aşkına at yani bir zahmet ya Uygar.
Attım zaten, attım ya.
Allah düştüm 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 Uygar, düştüm düştüm.
Ben attım.
Yiğit ya Uygar düştü. Ya Yiğit düştü Yiğit.
Abi.
Biriniz yardıma gelsin, bu kovboylar beni görebilir.
Silahın yok mu senin?
Silah var da 25 kişiler.
Oha. Bir konu var mı? Ben küreğimle bir kafasına şaplağım varım.
He, silah dayadım mı kafana?
Kafana şaplak.
Da öyle bir şey mi varmış? Şöyle tutabiliyor musun?
Evet basasın.
Aa, tutabiliyor musun? Ben böyle vuruyorsun sadece sanıyordum.
Daha sağlam vuruyorsun.
İyiymiş, tamam.
Ben sınır yarısı gidiyor.
Ya ben sürüyorum, ben sürüyorum. Sonra düşeceğim.
Bak sen sür.
Küreğim düştü. Küreğim. Güzel küreğim nerede?
Ya videonun yarısı neden yolda geçiyor?
Ben küreye düştüm.
Tamam.
Hadi git git.
Merhaba. Seni iteyim ben.
Antarktika seferini 3 kişi oynayalım mı? Yorumlara yazabilirsiniz.
Oynamayı uğraşmayız.
Ya. Antarktika seferi sevdiğim bir oyun. O yüzden oynamak isterim.
Oynama.
Uygar, video bitince sana yapacağım ben yapacağım.
Yapamazsın ki, yapamazsın ki.
Uygar videoda birazcık düzgün davranır mısın?
Yok, videodayken yine iyi bu ya. <laughs>
<laughs>
Ne? Size şapalar verelim.
Ne oldu?
Yiğit orada tabelada yer var.
Ne oldu?
Tabelada yer vardı orada.
Hop burada dur.
Ay,
Aa, benzin bitti ya.
Ya hiç yalan atma.
<laughs> Şaka şaka.
Ya ben çeyrek kalmış. Akşam olmuş, bekleyek burada bekleyek oğlum.
Gerek yok ya.
Akşam kalın ay var mı?
Yok. Şimdi 2000 yeter herhalde, git diyoruz. Aynen, tamam. Hadi.
Ama şey
Hadi
Kurt adam sanırım. Sanırım kurt adam.
evet kurt ağlıyor.
Şey, kurt adam görürseniz bana verin.
Tamam.
Tamam.
Tamam dur.
Kara gözlüklü.
Lan burada şey var.
Ha bu bizden. Değil mi Şevşek abi? Bu Şevşek.
Hadi şey var, şey var. Yiğit burada kovboylar var.
Şevşek abi.
Ne?
Zombiler.
Burada kovboylar var.
Neredeler?
Sesler geliyor.
Ama bunlar bizim, bizden.
Ya sadece zombi mi var? Sadece zombi mi var?
Bir tane zombi var, onu satayım.
Satma satma. Sen şey yap onu. Gidin onu yakın ya.
Bunu yakıt olarak kullanın. Bu yakıt olsun, yakıt.
Aa, at buldum, at buldum.
Senin olsun bu.
Tamam. Bana uyar.
Öldüreyim mi lan?
Arkadaşlar at buldum. Benim. Hemen çöktüm ata. Şimdi bunu yakın ya.
Ben bu zombiyi yaktım yakıt olarak.
Tamam, sen gönder onu Backrooms'a.
Bu adam yanıyor mu lan?
Yok, bunu yakma, bunu yakma.
Niye?
Bak gel, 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 gel. İlk önce biraz sürüklememiz lazım.
Ne bu adam? Bu şerif niye?
Yiğit şerif yerimiz. Yiğit şerif yerimiz.
Tamam, dur ben kömür alayım. Benim param var abi.
35 verdi, güzel.
Ben de bir tane kömür vereyim. Ben de bir tane kömür alayım. Aa, bir kömür bir de şey alacağım ben. Işık alacağım. Işık lazım.
Tamam.
Sonuçta
Yiğit şey koydun değil mi? Yiğit ışığı şeye koy.
yok öyle değil. Elle tutulan ışıktan alacağım.
Ha, böyle.
Gel tamam.
Bana alsana abi.
Ne?
Bana alabilir misin?
Yok 35 var, tam 35 tutuyor. Ya şunu da direkt at işte.
Kanka ama çık çık.
Gelin.
Ya. Sana eğer alacaktım da elinde kalmamış.
Burada şimdilik ata oturabilirsiniz.
Bana zaten var ya.
Da oğlum.
Eğer zaten var.
Yani alma dinamit alma oğlum. Şimdi Yiğit mit gelir patlatır bunu.
Harbi almayın he dinamit.
Kendi yanlışlıkla patlıyor zaten lazım.
Tamam. Hadi gidiyoruz. Beyler tren kalkıyor.
Bekle. Bekle. Dur lan kömür alalım bekle.
Alamıyorum ki sen. Alabiliyor musun?
Ha?
Tamam. Bir kömür al koy hemen.
Gel lan. Kömür. Kömür. Kömür gelmiş.
Ya ben de şöyle bir sorun var.
Aa aslında yerine bakmış.
Altlar gözüküyor. Benim alttaki bütün uygulamalar gözüküyor ya.
Evet. Lan kömürüm sıkıştı.
Ya şunu. Ya bir işi de becerin ya. Hadi gidelim, gidelim. Güney çıkar mısın? Çıkar. <laughs> Güney. Güney çıkar mısın? Güney var ya şabalığa kodum mu? Şöyle. Kafaya. Hadi hadi git git.
Serdar ya şu atı var ya.
Allah çok vuruyormuş. Şabalak. Hadi hadi biriniz gitsin hadi. Hadi git. Ne oldu?
Atı
Hadi be bir saat bütün başına aldık.
Bir dakika.
Şimdi.
Dur. Ev vardı ya. Gerek var mı bilmiyorum.
Ya gerek yok, gerek yok.
Bak şu evde duralım tabelalı.
Aynen tabelalı şu evde dur.
Haydi bastım.
Ben görmeden almayın evden bir şey. Ben size al diyeceğim zaten.
Bir sandalye varsa benim.
Tamam sandalye var senin. Zombiler de senin olabilir. Şey.
Bir ben şunu alacağım ben. Aa Yiğit burada şey var tikenli çit.
Tamam ondan alın. Onu alın bir yere koyun.
Yiğit ben bunu tencere olarak kullanacağım, çok güzel oluyor.
Şunları da alın, şunları da.
Uygar inşallah gizlice bir şey almadı.
Uygar abi bir şey aldın mı? Uygar sessizde. Herhalde iş falan vardır. Boş ver.
Ya unuttum oğlum, sessiz olduğumu unuttum.
Heh.
Uygar sen bir şey aldın mı?
Bir saniye gel.
Uygar sen gizlice bir şey almadın değil mi?
Eğer al.
He tamam. Tamam ata lazım olabilir.
Ben öyle şey koyuyorum diken.
Şimdi. Çık çık çık.
Bekle. Lan.
Buradan geçebilir miyiz? Aynen geçtik tamam.
Evet aslında kalktı değil mi? Ev boşaldı.
Hani ev boşaldı.
Ben tren geldi oğlum. Dur.
Bir şey aldınız mı?
Yo.
Bir saniye.
Bir şey var mı? Almadığınız bir şey var mı? Almadım.
Yo almadığım bir şey var mı? Hatırlamıyorum.
Benim yok.
Sür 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 sür. Şey.
Taş.
Evet gidelim hadi. Gece olmadan gidelim.
Bak gece olursa duracağım, herkes buraya gelsin.
Aynen tamam.
Burası çok güzel.
Burası
Gördün mü?
Aa! Boş ver, boş ver.
Bir tane at vardı ya. Aa burada dur, bekle dur. Almayın, ben bakmadan almayın.
Ne?
Şey içinden ya, evin içinden ben bakmadan bir şey almayın.
Tamam.
Ben sana Güney sana söylerim ne var. Şimdi.
Aa şey.
Yiğit burada kömür olabilir. Yiğit burada kömür olabilir. Kömür var evet.
Güney
Yiğit gümüş altın var.
Tamam bunu alıyorum, ver.
Demir var oğlum. Tarım var lan.
Nasıl? Aa aynen alın onu, tamam alalım onu, al onu al.
Al al al.
Her şeyi alacağım ben bunları.
Şimdi ne var? Ne var bizde?
Aa şu bu.
Oğlum taret havada kaldı.
Tam kesin. Ya da yok.
Tarette mermi var mı ya tarette? Şimdi sizde ne var? Şimdi sizde ne var?
Oğlum taret niye havada?
Bekle.
Yiğit gidelim mi?
Bilmiyorum ki.
Bence gidelim basalım ya, bir şey yok.
Şey bu kaynak yapılmış da buna.
Dur.
Ne yaptınız oğlum buna?
Harbiden bunu ne yaptınız?
Ben de bilmiyorum, bir şey oldu ama.
Uygar ya.
Ya ben bir şey yapmadım.
Neyse boş ver gel gel. Boş ver gel.
Tamam. Götürürken direkt korktum.
Tamam gelin boş verin. Zombi gelebilir bak direkt. Bu arada fabrika falan görürseniz.
Aa şimşek yağmur oğlum bu.
Nasıl?
İçeri girin.
Ne alaka Yiğit? Neden bu burada?
Oğlum şimşek tek atıyor lan.
Tamam yok iyileştirebiliriz. 3 kişiyiz de. Hadi gidelim.
Evet gelin.
Gidelim hadi gidelim.
Gel. Çok zor.
Yiğit canavar yok, bir şey yok.
İleride ev var, oraya gidelim mi? Tabelada herhalde. Ama
Aa orası terk edilmiş. Zombi yok orada.
Evet gidelim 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 direkt. Ya ben düştüm.
aa konvoy var orada, sıçtık.
Dur bekle onu ben alırım.
Gidelim lan.
Herkese şey var. Herkese aldım. Dur bekle. Herkese at var. Herkese at var. Herkese at var.
Teşekkürler.
Gelin herkese at var.
Ama lan birisi konvoyla öleceğim öleceğim. Öldüm.
Bekle bekle. Bekleyin ben kurtaracağım. Bekle ben kurtaracağım.
Bandajını al.
Güney sen neredesin? Ya kovboy nerede? Ha buradaymış. Ya kovboylar tek kişi dolaşmıyorlar ki. Güney sen öldün mü?
Hayır ölmedim, yaşıyorum oğlum.
Tamam beni bekle. Aa ben de öldüm Güney.
Bana yardım.
Güney bir tane kovboy var. Bak bir tane kovboy var.
Bana Evet. Yiğitler silahı al, sonra onu öldür.
Güney gel Güney.
Ne oldu?
Ve öldük öldük.
Ne yaptın öldünüz?
Ya kovboylar öldük.
Tamam, konvoy var mı? Ölürüm yoksa.
Dur beni iyileştir de bak beni iyileştir yeter şu an.
Tamam.
Dur ben zaten Güney şeyi iyileştireceğim. Sen hiçbir şey yapma sadece beni iyileştir. Ben geliyorum sana. Gel beni iyileştir yeterli. Geliyorum çabuk. Benim bandajımla da Uygar'ı iyileştireceğiz.
Bir dakika bir dur.
Heh. Bekle. Bekle bekle.
Yiğit beyaz at benim.
Tamam tamam, her şey tam senin olabilir de.
Kaç kaç sıkıyor sana sıkıyor.
Beyaz at benim.
Ya tamam Güney, bekle.
Ya alt çizgi yaptım.
Güney beni de canlandırsana. Hadi beni.
Ya şey nerede?
Küreğinle vur Güney.
Harbi Güney. Heh, oh be, tamam tamam.
Ya Güney küreğinle vursana. Atak. Beni de can oğlum kurtarın artık ya.
Canlandırıyorum.
Cidden ayıp oldu.
Bir tane de bandaj yok muydu ya?
Yok, ben tamam canlandırdım.
Bende var. Bende var bandaj.
Bak bunları alalım. Bak bekle, bunları alıyorum. Bunlar lazım olur. Bunları alıyorum ben.
Zaten herkesin yeri var ya. Eğere gerek yok ki.
Aynen, herkesin atı var artık, hadi.
Tamam beyaz bu benim.
Tamam.
Herkes kendi atını bilsin. O Güney'in benim.
Tamam.
Tamam.
Tamam, yedek bir tane daha at var.
Bir iki tane at var yedek. Hadi burada zombi var.
Oraya gitmedik. O şuraya.
Buraya çok hızlı.
Yiğit gel gel gel.
Lan mermim bitmiş.
Oğlum ya.
Ölüyorum.
Ben seni kurtarırım. Bende bandaj var.
Tamam hadi gidelim çabuk, buradan hemen gidilmemiz lazım.
Dur bekle. Oraya bakalım bari.
Tamam ben Güney hiçbir şey almadın değil mi?
Burası silahlı.
Hayır hiçbir şey.
Güney almadın mı?
Zombi var.
Ben hiçbir şey almadım ya. Hiçbir şey almadım.
Para değil mi? Paraları alın, almayın bu arada. Paraları ben biriktireyim, zırhlı zırhlı tren alacağım.
Git git git. Git buraya gel oğlum. Burada iki tane mermi bir de ışık var.
Ne var?
İki mermi bir ışık bir de ip.
Tamam hemen geleceğim oraya, bir dakika.
Ben ışığı alıyorum şimdi.
Bir tane ışık al.
İyi notları alalım mı?
Işığı aldım ben.
Ne?
Notları alacağız mı?
Notları al ki kasaya bakalım.
Tamam.
Şimdi bırakmışlar ya. Hepsi bana gidiyor. Bu tüfek mermisiyle bir tane av tüfeği mermisi var.
Ya ne 2 2 falan diyor. Ne o?
İki tane mermi, bir tane var.
Aa yetmez.
Ne buldun?
Işık kaynağı buldum.
Bakayım. Ha tamam. Buradan şey çıkabilir bu arada. Bir şey çıkabilir.
Ben bunları yakacağım.
Aa, süs olarak bunu alabiliriz. Bak al bunu süs olarak koyarsın.
Tamam.
Bir de alıyorum.
Al ışık kaynağını da al. Çok boş ya.
Ama şurada sanki bir tane not vardı ya.
Bak burada bir tane not daha buldum. Kaç notlu ki?
Git şurada da bir tane not vardı.
Tamam al onları getir, banka getir.
Orada da bir tane şey var. Bankada da bir tane yazı var. Kağıt.
Geliyorum. Seni bekliyorum.
Bu iki bir şey bir şey yapıyor da ne ki bu? Şimdi bunu nasıl yapıyoruz?
Akşam oluyor.
Ya sen Yiğit var ya, o şifre ne işe yarıyor, ne işe yarıyor demiştin ya.
Ben açmaya çalışıyorum. Ben açayım. Gel. Bırakın bana.
Al aç bunu ya.
Ben şurayı çek çek çek.
Bak içindekileri salın.
Burada ama şey hepsi. Kopuk. Devamı da lazım.
Burada duralım. Bugünlük buradayız. Bugünlük buradayız. Gelin.
Tamam.
Gel gel. Hayır buradayım. Burada burada. Silahına güvenme. Silahınıza güvenmeyin. Bak bende silah yok. O yüzden. Ya var silah da şey yani. Ay vampir.
İşte.
Evet.
Bende bir şey gelmiyor. Aa geldi geldi.
Burada bir şeyler falan var da.
Geldi.
Onu bana versene Uygar, onu bana versene.
Ben bunu çuvala koyayım sana veririm.
Tamam. Şimdi. Ya bu ne ya? Allah! Abi ne haber ya? Molotof mu atsam, ne yapsam? Güney Güney ölüyorum Güney. Oh.
Neyse hadi. Woo. Ben baltayı var. Öleceğim Öleceğim.
Ölmeyin.
Öldüm. Bende şey var. Onda envanterimde can kiti var.
Tamam, bir dakika hemen alacağım. Ya bu arada video çekiyoruz, unuttum ben. He. Kaç kişi öldü? Kaç kişi öldü?
Ben
Ya hepiniz mi öldünüz?
Neyse. Şimdi.
Burada ölebiliriz. Öldüm ya.
Ya hayır.
Neyse. Ya bu videoluk bu kadar.
Tamam.
Zaten 25 dakika olmuş. Hadi bay bay o zaman. Sağlıcakla kalın. Herkese görüşürüz.
Bye. Yasak olmuş. Kimse.